Herkese merhaba, ben Fatma. Bu haftaki podcast bölümümüzde teknolojinin hem olumlu yanlarını hem de insanlara verdiği zararları konu alan haber içeriklerinden bahsedeceğiz. Ancak öncelikle bu tartışmayı yapmak istiyorum. Teknoloji hayatımızı müthiş kolaylaştırdı. Bunda hemfikiriz bence. Şöyle bir saat elektrikler falan gitse sanırsam hayatımız o bir saatte durmuş gibi olur. Yani düşünsenize, bir elektrik gitti. O zaman Wi-Fi gitmiş olacak. Telefonumuzun, bilgisayarımızın şarjı azsa gerçekten o bir saat bizim için 10 yıl gibi gelecek. Eğer dijital bir iş yapıyorsak işimiz duracak. Veya işimizde dijitali kullanıyorsak yine işimiz duracak. Hoş geldin anneciğim. <laughs> Ancak teknolojinin gelişimi hayatımıza yarar getirdiği gibi zarar da getirdi diyebiliriz bence. Dijital bağımlılık gibi bir kavram hayatımıza girdi ne de olsa ve bizi yemek yerken bile bir şey izlemeye itiyor yani. Bir şey izlemeden yemek yiyeniniz var mı mesela? Ben bilmiyorum artık yani. Yine Reels veya Shorts videoları ile odaklanma süremiz sıfıra yakın bir sayıya indi. Ben mesela, yani bu çok üzücü bir şey ki sondaki haberi okuduğumda daha da üzücü olacak. Sonuna kadar bekleyin bu podcast'in o zaman. Ben mesela ne yazık ki eğer filmin konusu ilgimi gerçekten çekmemişse filme odaklanamıyorum. Elime telefonu alma ihtiyacı duyuyorum. <laughs> Telefona bakma ihtiyacı duyuyorum yani gerçekten film izlerken bile. Sizin de böyle alışkanlık haline getirdiğiniz şeyler varsa yorumlarda buluşalım ki ne kadar kötü bir durumda olduğumuzu görelim toplumca. Ancak tabii bu zararları azaltmak aslında yine bizim elimizde olan şeyler. Dijital bağımlılığı ben azaltabilirim yani. Niye azaltamayayım? Sosyal medya kullanımını yine ben azaltabilirim. Niye azaltamayayım? Odak süremi yine ben arttırabilirim. Çünkü bunlar benim elimde olan şeyler. Podcast'in sonunda size sunduğum haberlerden sonra teknolojinin zararları ile ilgili fikriniz değişecek mi? Eğer hayır teknoloji zararlı değildir vesaire düşünüyorsanız. Ve bu zararları azaltmak için hayatınızda neler değiştireceksiniz? Yorum yazmayı unutmayın. Ama önce bence teknolojinin iyi taraflarından bahsedelim. Gelin bakalım. İlk haberimiz şu. Biliyorsunuz ki birkaç bölüm önceki podcast'imizde solunum yolu hastalıklarının teşhisinde yapay zeka kullanımının başladığını, buna ilişkin bir haber hakkında konuşmuştuk. Bu sefer ulusal bir haberden söz edeceğiz. 19 Mayıs Üniversitesi Tıp Fakültesi Nöroloji Anabilim Dalı ve Türk Nöroloji Derneği Başkanı Profesör Doktor Murat Terzi, yaptıkları çalışmalarla yapay zekanın nörolojik hastalıkların tanısında %90'ın üzerinde doğru bir tanı verdiğini ve yapay zekayı eğitmeye devam ettiklerini söyledi.
Bu çalışmalar şu şekilde ilerlemekteymiş. Beyin MR'ı ve omurilik MR'ı görüntüleri makineye tanıtılarak yapay zeka aracılığıyla bu görüntünün hastalık olabilir mi veya beynin hangi bölgesinde bir etkilenme olabilir sorularını makineye söyletmeye çalışmaktaymışlar. Özellikle hastaların ses analizleri ve yürüme analizleri de eklenerek hastalarda tanıya varılıyormuş. Bu çalışmalar sonucunda yapay zekanın %90 ve hatta bazen %95'lere kadar doğru tanı konabildiği söylenmekte. Bu haber ile aslında yapay zekanın sadece solunum yolu hastalıkları için değil, tüm tıbbi işlemlerde ve tüm hastalıklarda kullanılabileceğini, bu sayede de hastalık teşhisi ve tedavisi süresinde iyileştirmeler olabileceğini anlamış oluyoruz bence. Yapay zekanın tıp alanında kullanılması bence insanlık için büyük bir artı. Çünkü hep duymuşuzdur ya, erken teşhis hayat kurtarır deriz. Bu teşhis süreçlerinin iyileştirilmesi ve yapay zeka sayesinde tedavi süreçlerinin de geliştirilmesi ve alternatif tedavilerin bulunmasıyla bence birçok hastalığın önüne de geçilebilir. Bu haber ile aslında halk arasında kötü hastalık olarak denilir ya, kanser hastalığında da böyle yapay zeka kullanılıyor mu diye bir araştırma daha yaptım. Ve evet, kullanılıyormuş. Yapay zeka meme ve akciğer kanseri gibi sık görülen kanserlerin erken teşhisinde de kullanılabiliyormuş. Yapılan çalışmalar yapay zekanın kanser tanısına göre kadar geçen süreyi yaklaşık %50'ye kadar azaltabildiğini, aynı zamanda erken teşhis oranlarını da yaklaşık %20 oranında arttırdığını göstermekteymiş. Umarım bu oranlar daha da iyileşir diyelim. Çünkü gerçekten tıp alanında bence teknolojinin daha da ilerlemesi gerekiyor ki hastalıkların tedavileri, işte teşhisleri daha da iyileştirilebilsin. Şimdi gelelim birçok filmin de konusu olan <laughs> uzun yolculuklarda herkese of ne zaman bulunacak bu ya dedirten konuya. Neyden bahsediyorum? Tabii ki de ışınlanmadan. <laughs> Yapılan habere göre bilim insanları internet kabloları üzerinden kuantum ışınlanmasını başarmış. Bu sayede verilerin fiziksel olarak iletilmesine gerek kalmadan daha uzun mesafelere daha kısa sürelerde iletilebilecekmiş. Kuantum ışınlanmasını Northwestern Üniversitesi mühendisleri gerçekleştirmiş ve bunu hali hazırda internet trafiğini taşıyan, yani hali hazırda kullanılan fiber optik kabloları kullanılarak gerçekleştirmişler. Yani ekstradan bir şey üretip veya geliştirip onunla ışınlanmayı bulmamışlar. Hali hazırda kullanılan fiber optik kablolarıyla ışınlanma gerçekleştirilmiş. Bu teknolojik gelişmenin bu kadar önemli olmasının sebebi aslında artık verileri iletmek zorunda olmamamız. Bu teknoloji kullanılarak bilgi taşıyan parçacığın durumu uzaktaki başka bir parçacığa aktarılıyor ve fiziksel taşıma aslında ortadan kalkmış oluyormuş tamamen.
Çalışmanın ilk yazarı ve Kumar'ın laboratuvarında doktora adayı olan Jordan Thomas, klasik iletişimde milyonlarca ışık parçacığı kullanılırken kuantum iletişimi tek fotonla gerçekleşiyor diyor ve ekliyor. Işınlanma sayesinde parçacığın kendisinin o mesafeyi kat etmesine gerek kalmadan uzak mesafeler arasında bilgi paylaşabiliyoruz. Yani bu da aslında işlemlerin daha hızlı gerçekleşmesini sağlıyor demektir. Asla yapılamaz denilen bir şeyi gerçekleştirmişler bu arada. Yani gerçekten Northwestern Üniversitesi mühendislerini kutlarız. Bugün verileri ışınlayan yarın bizi de ışınlayabilir diyebiliriz. Gelişmelere hazır olalım artık yani. Şimdi ise aslında ilk defa duymayacağımız bir haberden bahsedeceğiz. Sosyal medya kısıtlamaları. Son zamanlarda gerçekten birçok ülkenin gündeminde olan ve birçok ülkenin sosyal medya alanında işte kısıtlama, yasak vesaire yaptıklarını duyuyoruz. Bu seferki haberimizin konusu ise Yunanistan. Yunanistan çocukların internet bağımlılığına karşı korunması programı çerçevesinde kısıtlamalar getirmiş. Ancak Yunanistan biraz daha farklı bir yol izlemiş bu kısıtlamalar çerçevesinde. Onlar ebeveynlerin çocuklarını denetleyebilecekleri bir sistem kurmuşlar. Yani aslında sosyal medyaya bir kısıtlama getirmemişler. Sadece çocuklarının internette nerelerde dolaştığını denetleyemeyen ebeveynlere bir kolaylık geliştirmişler. Ebeveynler parko.gov.gr platformu üzerinden çocuklarının kullanımın süresini denetleyebilecek, uygunsuz içerikleri engelleyebilecek ve internet erişimi belirli saatlerde engelleyebileceklermiş. Yani aslında çocukların sosyal medya kullanımına, dijital ürünleri, bilgisayarı, telefon kullanımlarını denetleyebilecekleri, daha kolay denetleyebilecekleri bir platform oluşturmuş Yunanistan. Yani hükümet bu platform ile sosyal medya kısıtlamasını ebeveynlere bırakmış diyebiliriz. Biz daha çok bu konulu haberlerde ya bir yasak görüyoruz, işte bir kısıtlama görüyoruz. Ancak bu tarz bir yaklaşım da kişisel kısıtlama gibi olmuş diyebiliriz. Yani anneniz, babanız sizi ne kadar işte denetleyebiliyorsa veya sizin ne kadar nerelerde dolaştığınıza bağlı olarak ona göre ebeveyniniz bir yol izleyecek. O tamamen ebeveyninize kalmış bir şey oluyor aslında. Ya mesela çocuğum nerelerde dolaştığını ben izleyebileceğim. Uygunsuz içerikler karşısına çıkmıyorsa zaten kısıtlayacağım bir şey yok. Çocuğum zaten geç vakitlerde sosyal medya kullanmıyorsa yine kısıtlayacağım bir şey yok. Bu şekilde ebeveyn kontrolüne bırakılması aslında kurunun yanında yaşın dayanmamasına sebep olabilir. Çünkü diğer haberlerimizde hatırlıyorsanız sosyal medya kısıtlaması, sosyal medya yasağını eleştirenler işte çocuklar Daha çok zarar görecek, daha çok şuna kayacak, daha çok böyle olacak diyorlardı. Şimdi aslında her şey ebeveyne bırakılmış. Benim çocuğum ne yapıyorsa ben ona uygun bir şekilde bu platformu kullanarak denetleyeceğim, kısıtlamam gerekiyorsa da kısıtlayacağım şeklinde olmuş aslında. Birazcık daha mantıklı geldi benim aklıma şu an. Sosyal medya kısıtlamaları neden gündeme geldi diye de bir soru aklımıza gelir tabii ki de. Çünkü bir anda patladı da diyebiliriz. Bilmiyorum yani bu hep gündemde miydi? Son zamanlarda sürekli işte Yunanistan, Avustralya, işte Türkiye'de de yine bir mevzuat düzenlemesi yapılıyor diye biliyoruz. Yani bilemiyorum. Peki yani bunun sebebi ne olabilir? Büyük ihtimalle işte sosyal medyanın depresyona, dikkat eksikliğine, sosyal izolasyon gibi problemlere sebep olduğunun ortaya çıkmasından dolayı Yunanistan'da işte bu platformun kurulmasının sebebinin bu problemlere ortadan kaldırmak olduğunu söylemiş. Sosyal medyada izlediğim o mükemmel hayatlar ve bizim onlara ulaşamamamız kendimizi yine yetersiz görmemize, bu da depresyona sebep oluyor tabii. Dikkatimiz de zaten şöyle bir objektif olarak kendimize baktığımızda birkaç saniyeyle sınırlı olduğunu yani podcast'in başında da konuştuk. Bundan dolayı da demek ki işte devletler bu olumsuzlukları azaltmak için bir kısıtlama yöntemlerine, bir şeylere başvurmaya başlamışlar. Zaten bizim ülkemizde de buna ilişkin çalışmaların yapılacağını bir haber şeklinde de podcast'te konuşmuştuk. Mevzuatın geleceğine dair de hala konuşuluyor. Bilemiyorum, yani Yunanistan'ın yaptığı daha mantıklı geldi. Kurunun yanında yaş dayanmayacak, ebeveyn çocuğuna ilişkin özel bir şekilde kısıtlama gerçekleştirecek. Bu şekilde yani ben yararlı bir şekilde interneti kullanıyorsam ama 16 yaşından küçük olduğum için bir mevzuat gereği tüm 16 yaşından küçüklere sosyal medya yasaklanıyorsa o zaman benim zararım oluyor. Niye birileri bu teknolojiyi yanlış kullandığı için ben zarara uğrayayım? Yani Yunanistan'ın yaptığı biraz daha mantıklı geldi. Umarım bizim ülkemizde de böyle bir şeyler olur. Gelelim bir diğer haberimize. <laughs> Bu haber beni o kadar şaşırttı ki Allah'ım dedim, ne yaşıyoruz yani. O televizyonlarda vesaire izlediğimiz şeyleri gerçekten yaşıyor muyuz dedim ya. Haberimiz yok yani. Yanımızda birileri bizim kişisel verilerimizi alıyor. Bizim haberimiz yok belki de. Ancak artık alamayacak. Neyden bahsediyorum? Hemen anlatıyorum. Avrupa Birliği yapay zeka kullanımını yasakladı. Ancak hangi alanlarda yasaklamış? Hemen ona gelelim. Avrupa Birliği yapay zeka yasası çıkarmış ve getirdiği bu yasa ile yapay zekaya aşamalı olarak katı kurallar getirmiş. Bu kurallara göre sosyal puanlama yapan, İş yeri ve eğitim kurumlarında duyguları belirleyen, internet veya kameralardan elde edilen yüz görüntülerinden veri tabanı oluşturan, bireylerin özelliklerini kullanarak suç işleme riskine yönelik profilleme yapan, ırk, siyasi görüş, sendika üyeliği, din, inanç, cinsel yaşam gibi verileri kategorize eden biyometrik verileri içeren ve insan davranışını manipüle eden veya insanların zafiyetlerinden yararlanan ve bilinçaltı teknikler kullanan yapay zeka sisteminin kullanımını yasaklamış. Bu ne ya? Böyle sistemler mi varmış yani? Yani biz belki de şu an ırk olarak bir yapay zeka tarafından ayrıştık. Yani yapay zeka şu an bizim tüm duygularımızı vesairemizi biliyor belki de şu an. Getirilen yasaya göre yapay zeka geliştiren veya kullanan şirketler bu kurallara uygun olarak çalışmalar yürütecek. Aksi takdirde de yapay zeka para cezası kesilecekmiş. Yani böyle yapay zekalar var mı? Biz ne bileyim ChatGPT'ye soru soruyordu. Onu bile cevaplayamıyordu bazen. Yani bunları kimler kullanıyor bu yapay zekaları? Ben hiç anlamadım ya. Yani biz telefon numaralarımız vesaire kişisel verilerimiz dağıtıldı diyorduk. <laughs> Yani insanlar duygularımızı falan belirliyormuş artık bu yapay zeka. Yani nelerimiz gitmiş, hangi verilerimiz nerelerde dolaşıyor haberimiz yok yani. Yani ben biraz tırstım. Ben biraz korkarım yani bu işlerden. Niye biri benim duygularımı bilecek ya ben bilmesini istemiyorsam ne münasebet yani. Bir de sosyal puanlama ne demek ya? Sosyal puanlama o ne ya öyle? Neye göre puan veriyor mesela? Veya verdiği puanlara göre ne olacak? Ben yasayı sonuna kadar destekledim yani. Kişisel alan, kişisel veri istismarlarım kol gezmiş ya, haberimiz yok. Bu bilgiler ile sonrasında ne yapacaklar bir de, bu da önemli. Ben sosyal puan vermiş mesela yapay zeka bana. Yani bu neyi ifade edecek yani? Ama ne yazık ki ben şöyle bir şey de düşünüyorum. Üzülerek. Yani ileriki yıllarda işte dünya barışı, kamu güvenliği vesaire gibi sebeplerle bu tarz yapay zekaların kullanımını da yasal hale getirebilirler. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Böyle yapay zeka, bu şekilde çalışan yapay zekaların olduğunu biliyor muydunuz? Yorumlarda buluşalım lütfen. Yorumlarda yazın. Ha, evet böyle bir yapay zeka vardı. Burada bunlar kullanılıyordu vesaire deyin lütfen. Ben aşırı şaşırdım ya. Sosyal puanlama yapan ne demek ya? O ne ya öyle? Ya yüz görüntülerini veri tabanı oluşturan ya bu filmlerde falan görüyoruz ya. O kadar şaşırmadım ama sosyal puanlama yapan, duyguları belirleyen, iş yeri ve eğitim kurumlarında duyguları belirleyen, suç işleme riskine yönelik profilleme yapan.
Irk, siyasi görüş, sendika üyeliği, din, inanç, cinsel yaşam gibi verileri kategorize eden. Bunlar ne ya böyle? Bunları yapan yapay zeka neredeymiş ya? Bu neymiş böyle? İnsan davranışını manipüle eden ne demek mesela yani? Bu manipüle ediliyorduk belki de. <laughs> Bu zamana kadar yani neymiş bunlar böyle? Bunları kim kullanıyormuş da kullanmasınlar demişler. Anlamadım. Korktum da biraz yaşadığım dünyadan şu an yani. Bu ne yani böyle? Neyse. Yasaklanmış en azından. Yasal hale gelmediği sürece kullanamayacaklar. Şükür diyelim. Ve gelelim son haberimize. Son haber dijital mesleklerde çalışan veya mesleğini icra ederken büyük çoğunlukla dijital teknolojiyi kullanan herkesi biraz üzecek. Ne bu haber? Gelelim. Atatürk Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde doçent doktor Fatma Şimşek, uzun vadede dijital cihaz kullanımı beyin yapısında kalıcı değişikliklere sebep olabiliyor. Dijital dünya ile sürekli uğraşıp hazır bilgiye konup beynimizi hiç çalıştırmadığımız zaman beyin kabuğu dediğimiz kısmında bir hacim kaybı ortaya çıkıyor. O zaman da kişilerin öğrenme yeteneği bozulabiliyor. Teknolojiyi de bilinçli olarak kullanmamız gerekiyor. Teknolojinin aşırı kullanımı beyin çürümesine yol açabilir demiş. Hayırlı uğurlu olsun beyin çürümemiz. <laughs> İzlediğimiz Reels videoları ile sürekli bir konudan diğer konuya geçilmesi ve bunun saniyeler içinde olması beynimize analiz kabiliyetinde azalmaya sebep oluyormuş. Yine Fatma Şimşek'in dediğine göre beynimizde hipokampus diye bir bölüm varmış ve bu bölüm hem kısa hem uzun vadeli hafızamızda etkili olan bir bölümmüş. Ancak bir bilgi arayışındayken direkt dijitale girip bilgiyi bulduğumuz için hipokampus bölümünü kullanamıyormuşuz. İşte bu bölümde çalışmadığından zayıflıyor ve bu da beyin çürümesi denilince ilk akla gelen hastalıklardan demans hastalığına işaret ediyormuş. Bunun sebebi de dijitalde çok fazla vakit geçirmek olduğunu belirtmiş Fatma Hanım. Yine mesela diyoruz ya sosyal medya kullanımı depresyona vesaire vesaire. Doçent Doktor Fatma Şimşek buna gerçekten güzel bir sebep getirmiş. Demiş ki işte depresif hallerin artışındaki sebep şudur demiş. Teknolojik cihazlar dopamin salınımını etkiliyor. Bu salınım kısa süreli mutluluk ve tatmin sağlıyor. Bizim izlediğimiz o kısa videolardaki içerikler veya bir oyun oynadığımız zaman elde ettiğimiz başarıların hepsi dopamin salınımını arttırıyor. Dopamin salınımındaki dengeyi bozmuş oluyoruz. Sürekli olarak izlediğimiz kısa videolar dopamin ürettiği için bir süre sonra depolar artık dopamin üretememeye, üretme kabiliyetini kaybetmeye de başlıyor. İnsanlar böyle kısa videolardan anlık tatmin sağladıkları için kendilerini zorlayacak işleri yapmakta motivasyon olarak güçlük çekiyorlar.
Dopamin seviyesinin düşmesi kişilerde depresif yakınmaların ortaya çıkmasına neden oluyor. Anksiyete, motivasyon bozukluğu gibi şikayetlerle kendini göstermeye başlıyor. Aşırı dopamin salınımı beynin kimyasal dengesini de bozuyor. Ruhsal ve düşünce bozukluklarına sebep oluyor demiş. Yani aslında burada Doçent Doktor Fatma Şimşek'in dikkat çekmeye çalıştığı şey, dijital ürünler bize o kadar kolaylık sağlıyor ki beynimizi kullanmamaya başlıyoruz ve dijitalde sahip olduğumuz başarılar, işte bir oyun kazanmak, bir level atlamak vesaire dopamin seviyemizi çok arttırdığı için gerçek dünyada kolaylıkla bir şey başarılamayacağı için ve başarıya ulaşabilmek için daha fazla çalışmamız gerektiği için o çalışmaya motive olamadığımızı, bu yüzden de işte yetersizim, motivasyon kaybına uğradım vesaire gibi düşüncelere sebep olduğunu belirtmiş bence. Bunun çözümünü ise şöyle demiş doktor, dijital detoks yapmak gerekiyormuş. Yani kullanılması gerektiğinde ise teknolojinin pozitif yanlarını kullanmak gerektiğini belirtmiş. Ve burada da işte en başta bahsettiğimiz o kısma geliyoruz. Teknolojinin yararları ve zararları. Teknolojinin yararlı yönlerinden faydalanarak hayatımızı kolaylaştırıp daha verimli şeylere vakit ayırabilmemizi sağladığı sürece teknoloji bize ve hayatımıza zarar vermez. Ancak daha zararlı şeyler için kullanırsak sonu beyin çürümesine kadar giden, kişisel verilerin ortalarda saçıldığı bir toplumda yaşamaya mahkum hale geliyoruz. Yani bu haberler, bu podcast'in konusu bence teknoloji nereye gidiyor gibi bir şey oldu yani gerçekten. O <laughs> sosyal puanlama yapan yapay zekayı aşamadım zaten yani bunun kullanımı, ya böyle bir şey kullanılıyormuş, kullanımı da yasaklanmış yani. Bunu kim kullanmış ya bu zamana kadar? Allah'ım yarabbim. Birileri bize puan vermiş, haberimiz yok yani. Neyse. Aslında işte teknolojiyi daha yararlı bir şekilde kullanırsak, daha verimli bir şekilde kullanırsak ve gerektiğinde kullanırsak hem psikolojimizi hem fizyolojimizi ve kişisel verilerimizi daha iyi koruyabiliriz diyebiliriz. Siz bu konuda neler düşünüyorsunuz? Teknolojinin zararlarından nasıl korunabiliriz sizce? Bu konuyu yorumlarda tartışalım. Ve bir podcast'imizin de tabii sonuna geldik. Instagram'dan bizi takip etmeyi unutmayın. Orada da kısa haber içerikleri yayınlıyoruz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğene basmayı, paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki sefere geçmişten ilhamlarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Günün hikayeleri, bugünün ve yarının haberleri. Fatma ve Yiğit'in sunumuyla yeni bir bakış açısı.
Zamanda iz bırakanların hikayeleri, bugünün ve yarının haberleri.